Merhaba. Kusura bakmayın. Nefes nefeseyim. Yürüyerek 4 kat çıktım. Tam olarak 88 basamak. Ve ben 28 saniye 70 saniyede tırmandım. Fena değil, değil mi? Üstelik taksiciyim. Günde 10 saat koltuğa yapışık oturuyorum. Ve normalde bir insan daha çok hareket ediyor.
Merhaba.
Aha!
Üzgünüm. Telefondaydım. Tahminimden uzun sürdü.
Affedersiniz hanımefendi, siz Doktor Stern misiniz?
Hayır, ben asistanıyım.
Hanımefendi, benim evim...
Doktor Stern'in grup terapisi yapmadığını söyleyin bana hanımefendi. Çünkü eğer yapıyorsa ben bu kadar antihijyenik bir ortamda kalabileceğim.
Üzgünüm. Fakat muayeneye dair hiçbir bilgim yok. Tek bildiğim uçağının Frankfurt'tan sis yüzünden rötarlı kalktığı ve kendisine ulaşmayı başaramadığından hala uçakta mı yoksa çoktan taksiye mi bindi bilemiyorum. Bir bilgi alır almaz sizleri haberdar ederim.
Bir sorun mu var?
Hayır!
Hayır!
Yerlere vurulduğunu duydum da.
Hayır, şuradan geldi.
Hayır, şuradan geldi.
Zaman da doldu zaten. Başarmanı o kadar çok istedim ki.
Oyunumuz Laurent Fabi'nin yazdığı bir Fransız komedisi, Takıntılar isminde. Eğlenceli ve bu atlattığımız pandemi sürecinde hepimiz biraz takıntılı hale geldik. Dolayısıyla gündemi de o açıdan yakalayan bir oyun oldu. Ben şanslı bir yönetmenim ki Antalya Belediyesi Şehir Tiyatrosu gibi hem köklü hem teknik, idari ve oyuncu personeli olarak birinci sınıf bir ekiple çalışma şansım oldu. Aslına bakacak olursanız bizim oyunumuz 19 Nisan'da prömiyer yapacaktı. Fakat gelişen pandemi süreci nedeniyle prömiyerimizi Ekim 8'e almak zorunda kaldık. Biz provalara başladık. Ekim'in 8'i itibariyle de prömiyer yapılacak.
Şu an iki tane oyunumuzun aktif provaları devam ediyor. Biri Takıntı adlı bir oyun, öbürü Kadife Çiçekleri. 8 Ekim'de pandemi kurallarının el verdiği koşullarda seyircimizle sezonumuzu açmayı, kapalı sezonumuzu açmayı düşünüyoruz. Bu sene yine eğer tabii ki bu pandemi izin verirse 4 ilçemizi birden repertuarımıza aldık. 4 ilçe, yani Kumluca, Elmalı, Döşemealtı ve Manavgat'ta süreli perdeler açacağız. Her çarşamba günü bir ilçemizde perde açacağız. Önümüzdeki yıl bu 4-8'e çıkacak. Yani biz birlikte yaparız şiarıyla yola çıkmıştı başkanımız. Biz de diyoruz ki biz birlikte Antalya ilçelerinde sanatı paylaşmak için varız. Bunun için çalışmalarımıza başladık.